Ya Menekşe susma, bir şey söyle. Zaten sen yokken kendi kendimle konuşacağım hep.
Ne diyeyim? Mecbur kalmasam gitmezdim.
<laughs> Ben şimdiden çok özledim.
Ben de.
Ne yapacağım biliyor musun? Kendimi hasta farz edeceğim. Ateş içinde yanıyormuşum. Hatta komadaymışım gibi. İşe gidip gelmelerimi, boş boş gezmelerimi, seni özleyişimi, hepsini rüyadaymışım gibi yaşayacağım. Aslında sen başucumda oturmuş, ellerimi tutuyor olacaksın benim. Senin döndüğün gün ben de gerçek hayata döneceğim.
Halil sarıl bana. Ne olur.
Halil dur bir dakika. Panik olma hemen. Belki uzaklaşmamıştır daha. Gel bakalım gel.
Ya bu ne? Herkesi göndermiştin hani.
Evet. Bir dakika. Pardon.
Buyurun efendim.
Kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Mithat Bey yolladı bizi Zeynep Hanım. Sizin için duruyoruz.
Allah Allah. Ben böyle bir şey istemediğimi söylemiştim. Tamam, Mithat amcayı ararım ben. Ne zamandan beri buradasınız?
Dün geceden beri.
Affedersiniz. Birinin telefon numarasını arıyorum da.
Bilinmeyen numaralardan öğreneceksiniz.
Ha, anladım.
İsmi alayım.
Siz bakabilir misiniz? Kemal Balcı, Filiz Balcı.
Adres?
Bilmiyorum.
Adları neydi?
Kemal Balcı, Filiz Balcı. Teşekkür ederim.
Biz yattıktan sonra çıkmış herhalde. Adamlar burada çalışanlardan biri zannetmiş. O da bozuntuya vermemiş anlaşılan. Acil şehre inmem lazım falan demiş. Bunlardan biri de götürüp taksi durağına bırakmış.
Ya yanında çok az para vardı. Nereye kadar gidebilir ki? Ya of Menekşe, of.
Çok balcı var.
Olsun.